Teşekkür ederim Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, televizyonları başında ve sosyal medyadan izleyen sevgili, bizleri izleyen sevgili yurttaşlarım, herkesi saygıyla selamlıyorum. Evet, bugün bütçenin on ikinci günü hem plan bütçe aşamasında, komisyon aşamasında hem de genel kurul aşamasında büyük özverilerle çalışmalar yapıldı. Bu çalışmalara katkı sunan tüm milletvekili arkadaşlarımı ama bizden daha çok mesai yapan meclis emekçilerini gerçekten saygıyla selamlıyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Evet, Adalet ve Kalkınma Partisi yirmi üçüncü bütçesini yapıyor. Cumhur, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi içerisinde de yedinci bütçe buraya geliyor. Bir konuşma yapacağım. yirmi dakikalık süre boyunca bu konuşmayı tablolarıyla beraber an itibariyle linkini verdim. Sosyal medyaya yüklemiş durumdayım. Bunu neden yapıyorum? Verdiğimiz tüm veriler ve konuşmalarda kullandığımız olgular denetlemeye açık olacaktır. Hiçbir şekilde verilerden ve olgulardan uzaklaşan bir hayalcilik içerisinde olmayacağız. Ayrıca artık A K P'nin yirmi iki yıldan sonra mazeret üreten, bir muhalefet partisi gibi konuşan ya da gelecek zaman cümleleri kuran bir parti olamayacağı çok açıktır. yirmi iki yıldır bu memleketi yönetiyorsunuz. Dolayısıyla bu bütçeyi değerlendireceğiz. Makro verileri ortaya koyacağız. Arkasından da bu parayla ne yaptığınızı, ne yapmadığınızı değerlendireceğiz. Dinledik. dokuz Aralık'tan bu yana Cumhurbaşkanı Yardımcısını, grup başkan vekillerini, bakanları, milletvekillerini. Şimdi değerlendirelim. Büyüme oranlarından bahsediyorsunuz. Öyle bir anlatıyorsunuz ki Türkiye müthiş büyümüş A K P döneminde. Gerçek ne? bin dokuz yüz yirmi üç ila iki bin yirmi dört arasında memleketin tarihsel büyüme oranı yüzde beş nokta üçtür. Tek istisnası Atatürk dönemidir. yirmi üç otuz dokuz döneminde bu memleket yılda yüzde yedi nokta üç büyümüştür. Tarihsel ortalama hangi dönemlerde gerçekleşmiştir? bin dokuz yüz otuzlardaki büyük ekonomik buhran, bin dokuz yüz kırklarda İkinci Dünya Savaşı, yetmişlerde petrol krizi, Türkiye'yi uzun yıllar boyunca etkileyen, etkisi altına alan terör, koalisyon hükümetleri, kapitalizmin birik, birikim krizleri, bunların tamamında yüzde beş nokta üç büyümüştür. Peki son yirmi yılda siz ne yaptınız? Son yirmi yılda iki bin üç ila iki bin dokuz arasında bu orandan farklılaşan bir olumlu büyüme temposu ama iki bin dokuzdan itibaren bu tempoya, hatta bu temponun altına düşen bir yapı. Hiç kimse bize on beş Temmuz'dan şikayet etmesin. Yaratan sizsiniz. Kimse bize on yedi yirmi beş lafını mazeret olarak ortaya koymasın. Önce rüşvetçilerin hesabını verin.
Hiç kimse bize büyük ekonomik krizden, dünyadaki stratejik sorunlardan, bölgesel savaşlardan bahsetmesin. Siz yüzde beş nokta üçlük tarihsel büyüme oranını yakalayamamış bir siyasal partisiniz. Gelelim kişi başına milli gelir oranlarına. Bu şüphesiz bölüşümü göstermez. Ama yine de bakalım. iki bin sekiz yılında on bir bin on sekiz dolar, iki bin yirmi ikide on bin altı yüz elli dokuz dolar, iki bin yirmi üçte on üç bin iki yüz kırk üç dolar. Yani kişi başına gelirde Türkiye en azından on beş yıldır yerinde sayıyor. Peki bu bir ölçüt müdür? Dediğim gibi hem liberallerin hem de bu gerçekleri ortaya örtmeye çalıştıkların özellikle kaçtıkları bir olgu vardır. O da bölüşüm. Gelin size ben bir bölüşüm ilişkisi vereyim. Türkiye'nin en zengin yüzde yirmisi milli gelirin yüzde kırk sekiz nokta yedisini alıyor. Türkiye'nin en yoksul yüzde yirmisi ancak yüzde altısını alıyor. Dolayısıyla bir tarafta parmağında bal tutan, damağına bal çaldığınız yandaşlar inanılmaz ölçüde zenginleşirken diğer tarafta mutfağını kaynatamıyor insanlar, yeni bir elbise alamıyorlar, çocuklarını okula gönderemiyorlar, çocuklarını okula gönderirlerse onlara harçlık veremiyorlar. İşte Türkiye'nin tablosu budur. Şimdi bir sefalet endeksi var arkadaşlar. Memleketi dünyada ilk on ekonomiye sokacaktınız. En sefil ilk yedi ülkesi içine soktunuz. yüz elli yedi ülkenin yer aldığı sefalet endeksinde memleket yedinci. Önümüzde Zimbabwe var, Suriye var, Sudan var, Lübnan var ve benzeri ülkeler var. Şimdi Abdullah Bey konuşma yapmaya hazırlanıyor. Diyecek ki bunlar dış güçlerin etkileri. E be kardeşim, bunun nasıl hesaplandığı ortada. Ben buradan okuyayım tam olsun. Yıl sonu işsizlik, enflasyon ve banka kredisi oranlarının toplamından kişi başına düşen reel gayri safi yurt içi hasıladaki yıllık yüzde değişimi çıkartıyorsunuz, sefalet endeksini buluyorsunuz. Bütün dünyanın rakamları ortada. Diğer ülkelerininki de hesaplayın, kendi ülkenizinkini de hesaplayın. Dış güçler, dış güçler demekten vazgeçin. Sefalet endeksi böylesine yanlış hesaplanıyor deyin. Diyemezsiniz. Nedeni ne biliyor musunuz? Çünkü tablo ortada, Türkiye'nin maalesef sefaleti ortada.
Gelelim bütçeden yapılan faiz, mutlaka Yahudiler hesaplamışlardır. Dediğimi duyun. Bütçeden yapılan faiz ödemeleri. Arkadaşlar, yirmi iki yıllık iktidarınızda toplam üç trilyon dört yüz yetmiş iki milyar T L bütçeden faiz ödemesi yaptınız. Ama bunun ivmesine bakınız. elli milyar T L düzeyindeydi faiz ödemeleri iki bin üçten iki bin on yediye kadar. Sonra bir füze etkisi oldu. iki bin on sekizde yetmiş dört, iki bin on dokuzda yüz, iki bin yirmide yüz otuz dört, iki bin yirmi birde yüz seksen bir, iki bin yirmi iki yılında üç yüz on bir milyar T L ödediniz. Ama esas sıçrama buradan sonra oldu. Bakın rakam veriyorum size. iki bin yirmi üçte altı yüz yetmiş beş milyar, iki bin yirmi dört yılında bir trilyon iki yüz doksan sekiz milyar, iki bin yirmi beşte bir trilyon dokuz yüz elli milyar T L faiz ödüyorsunuz. Benim bu yirmi dakikalık konuşmam boyunca bu memleket yetmiş beş milyon T L faiz ödüyor. Peki, peki arkadaşlar, bunun bütçedeki anlamı ne? Sağlık Bakanlığı'na bunun yarısını, Milli Savunma Bakanlığı'na bunun üçte birini, geriye kalanını da ancak Tarım Bakanlığı'na verebiliyorsunuz. Yani siz İsrail bize saldıracak derken, sağlık sistemi çökerken, tarım iflas ederken bu üç bütçenin toplamını gidip faize yatırıyorsunuz. Ha, burada şunu izledik, duyduk. Dediler ki geçin onları, geçin. Faizin tutarı önemli değildir. Milli gelire oranı önemlidir dediniz. Öyle dediniz değil mi arkadaşlar? Ben size bir şey söyleyeyim. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ilk, ilk kez dış borçta faiz ödemelerinin tutarı asıl borcu geçti. Neden bahsediyorsunuz? Bu liberal tezlerle kendinizi de memleketi de kandırmayın. Dış borç almazsanız makroekonomiyi çeviremez durumdasınız. Memleketin durumu bu kadar acıklı durumda. Peki siz ne yaptınız? Söyleyeyim. Vergi aslı ve faizi olarak toplam yedi buçuk milyar lira yandaşların faizini sildiniz. Burada Maliye Bakanı oturuyordu Mehmet Şimşek. Defalarca sordum. Hepsinde dedi ki tarhiyat, tarhiyat. Ben de defalarca dedim ki geç tarhiyatı, uzlaşma komisyonunda kaç parayı sildiniz? Söyleyemedi. Sonra biz söyledik, yedi buçuk milyar lirayı sildin kardeşim. Onun üzerine dedi ki ama artık aslını, vergi aslını silmeyi yasakladık. Ne zaman yasakladı? üç ay evvel, iki Ağustos tarihinde. Niye yasakladı? Çünkü yıllarca anlata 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 artık utandırdık. Bu nedenle yasaklamak zorunda kaldınız.
Peki bugüne kadar yurttaşın hangi vergisini sildiniz? Hangi uzlaştırma komisyonunda esnafın prim borcunu sildiniz? Yurttaşın emlak vergisini, vatandaşın motorlu taşıtlar vergisini hangi uzlaştırma komisyonunda sildiniz? Hiçbirinde silmediniz. Daha düne kadar asgari ücretten vergi alıyordunuz. Burada övünerek anlatıyorsunuz almıyoruz diye. Sebebi ne? Yıllarca anlattık, ayıp ayıp utanın dedik. En sonunda vazgeçtiniz asgari ücretten vergi almaktan. Tablo bu kadar açıktır. Şimdi sevgili dostlarım, bir de vergilere bakalım. yirmi iki yıllık iktidarınızda yüzde altmış beşi dolaylı vergi olmak üzere iki trilyon dokuz yüz altı milyar dolar vergi topladınız. Bunun üzerine yetmiş bir milyar dolar özelleştirme, dört yüz otuz beş milyar dolar borç, toplam elde ettiğiniz gelir üç nokta dört trilyon dolar. Bu nasıl bir rakam biliyor musunuz? Sizden evvelki hükümetlerin seksen yıl boyunca elde ettikleri toplam gelirin on yedi katını yirmi yılda kullandınız. Peki bu kullandığınız gelirin ne kadarını acaba yatırıma çevirdiniz? dört yüz yetmiş iki milyar dolarını. Yani elde ettiğiniz gelirin ancak yedide birini yatırıma çevirdiniz. Ha onu da söyleyeyim. Bu nasıl bir yatırım rakamıdır biliyor musunuz? Arkadaşlarım söylettiler. Kamu özel işbirlikleri sayesinde ve yaptığınız her türlü yolsuzlukla aslında bütün bunları yatırıma değil, gelecek kuşakların üstüne bir yük olarak yüklediniz. Sonra yol yaptık, köprü yaptık diye övünüyorsunuz. Tablo bu kadar açıktır. Gelin bir dış ticaret açığı rakamı vereyim size. yirmi iki yılda dış ticaret fazlası verdiğiniz tek yıl yoktur. on beş buçuk milyar dolar dış ticaret açığıyla aldınız. Son iki yıl boyunca açığınız yüz milyar doların üstüne çıktı. iki yüz elli milyar dolar ihracat yapıyorsunuz, övünerek anlatırsınız. Bir tek şeyi söylemezsiniz. Ya ithalat ne kadar? Ne kadar ithalat? üç yüz altmış milyar dolar. Yani yılda yüz yüz on milyar dolar açık veriyorsunuz. Üstelik de bunu Türk lirasını devalüasyon liginde şampiyon yaptığınız bir dönemde yaptınız. Yani herkes bilir ki devalüasyon bu kadar yüksekse ithalatın kısılması, ihracatın artması lazım. Ama öyle ciddi yapısal sorunları var ki bu memleketin, ihracat ithalat çağırıyor, ihracat istihdam çağırmıyor. İşte bu yirmi iki yılda bozduğunuz dengelerin bir özeti şeklindedir. Arkadaşlar, bu bir enflasyon, hayat pahalılığı ve fakr-ı zaruret tablosudur. Şimdi bu paraları nerelere ve nasıl harcıyorsunuz onlara bakalım.
Bu memlekette reisiniz var değil mi? Reisiniz şunu söyledi size. Faiz neden? Enflasyon sonuçtur. Buna direnen onurlu Maliye Bakanlarını, Merkez Bankası Başkanlarını bir gece yarısı kararnameleriyle görevden aldınız. Sonra ekonomi dışı zorlarla yüzde sekiz buçuğa kadar faizi indirdiniz. Sonra fırlayan kuru tutmak için yüz yirmi sekiz milyar doları kapı arkasından sattınız, oradan da para kazandınız. Damat nerede şimdi damat? Damat nerede? Damatın nerede olduğunu bilmiyoruz ama yüz yirmi sekiz milyar dolar bizim sırtımızda yetti mi? Kur korumalı mevduat arkadaşlarımız söylediler. altı Şubat'ta on bir ili yıkan depremde ortaya çıkan zararın bir nokta altı trilyon T L olduğu tahmin ediliyor. Siz kur, kur korumalı mevduata bir nokta sekiz trilyon T L gömdünüz ve hala burada utanacak bir şey yokmuş gibi konuşabiliyorsunuz. Daha ilginç bir şey söyleyeyim size. Arkadaşlar, ülkenin başına gelen hiçbir şey doğal felaket değildi. Reisin gördüğü hayallere ya bilgisizliğiniz ya da çıkarlarınız için hepiniz eşlik ettiniz. Dolayısıyla bu yıkımın hepiniz sorumlusunuz. Geçtiğimiz bütçelerde Nebati'yi çılgınca alkışladınız. Sonra dört Haziran iki bin yirmi üç günü Nebati görevden alınırken yeni gelen bakan artık irrasyonel politikalardan vazgeçeceğiz dedi. Onu da çılgınca alkışladınız. Yani adeta toplu bir meditasyon töreni gibi neler neler oldu bu törende, bu dönemde hiç önemsemediniz, hiç sorgulamadınız. Çoğu zaman olduğu gibi işinize ve keyfinize baktınız. Gelin bu memleketten size insan manzaraları vereyim. Hani anlatıyorsunuz ya, Türkiye gayet iyi bir durumda. Rakam vereceğim, rakam. sekiz milyon insan bu memlekette bir Ocak iki bin yirmi dört tarihinden bu yana on yedi bin T L para alıyor. sekiz milyon insan asgari ücretli. Açlık sınırı ne kadar? yirmi iki bin lira. Bu memlekette on altı milyon emekli var. Bunun dört milyonu on iki bin beş yüz lira para alıyor. Bunun sekiz milyonu asgari ücretten daha az emekli ücret alıyor. Peki işsizlik ne kadar? Cevdet Yılmaz anlatıyor işte. Son bir yılda bir milyon istihdamı artırmışlar. İnanası geliyor insanın. Gerçek ne? Dar tanımlı işsizliği bırakıp da geniş tanımlı işsizliğe bakarsanız, yani son altı ayda iş bulmaktan umudunu kestiği için iş aramayanları da katarsanız, bu memlekette on bir milyon geniş tanımlı işsizlik var. Demek ki otuz milyon haneye bu memlekette ayda asgari ücretin altında para giriyor, yoksulluk ve açlık sınırının altında para giriyor. İşte memleketin fakr-ı zarureti budur.
on beş yirmi dokuz yaş arasındaki gençlerin Aralık iki bin yirmi dört itibarıyla ne eğitimde ne istihdamda, istihdamda olanların sayısı dört milyon yedi yüz bini bulmuş. Mahir arkadaşım söyledi. Cebinde parası olmayan adam nasıl evlensin? Ama Cumhurbaşkanlığının penceresinin zaviyesinden bakılırsa bu yokluk hali yerine şöyle yorumlamak lazım. Kızlarımız erkek beğenmiyor, erkeklerimiz kız beğenmiyor. Ya ne oldu? Yıllarca birbirlerini beğenenler niye beğenmiyor ki? Hayallerden vazgeçin artık. Memlekette insanlar, çocuklar ev geçindirecek ve yuva kuracak para bulamıyorlar. Her ile bir üniversite açmakla övündünüz. İlk beş yüzde yalnızca üç, üç üniversite var. İlk binde yalnızca dokuz üniversite var. O üniversitelerin tamamı Türkiye'nin köklü üniversiteleri. Her ile diye açtığınız bir gecede doçent profesör yaparak yüzde bin, yüzde iki bin doçent sayısını, profesör sayısını arttırdığınız adamlarla bilim yapılmıyor. Biz onları her gün televizyonda izliyoruz. Akademisyenliğinden utanıyor insan. Ya sen ne zaman üniversiteye gidiyorsun? Ne zaman üniversiteye mesai harcıyorsun? Rektörsün, her gün yandaşlık yapmaktan utanmıyor musun? Ertesi sabah derse gittiğinde çocukların yüzüne nasıl bakıyorsun? Bunlardan mı akademisyen olacak bu memlekette? Üniversite mezunları arasında işsizlik yüzde kırka ulaşmış durumda. Tabii olguyla algıyı yer değiştirme konusunda üstlerine yok. Neymiş? TIMSS'te dördüncü sınıf fen bilimlerinde Avrupa birincisi olmuşlar. kırk dört puan yükselmiş. Matematikte seksen dört puan yükselmiş, Avrupa ikincisi olmuş. Ya arkadaşlar, Türkiye'de böylesine büyük bir ekosistem, bir eğitim sıçraması olduysa bu L G S'ye yansımaz mı? Bu Y K S'ye yansımaz mı? Y K S'de matematikte ortalama kırk sorudan yedi nokta dokuzunu çözüyor çocuklar. iki bin yirmi üç L G S'de fende yirmi sorudan dokuzunu çözebiliyor çocuklar. Dolayısıyla yalan söylemekten, algı üretmekten vazgeçin, gerçeklerle yüzleşin. Bir deprem meselesi. Dediler ki altı yüz seksen bir bin bağımsız bölüm yıkıldı. Bir yılda hepsini teslim edeceğiz. Cevdet Yılmaz diyor ki öyle bir şey demedik. Ne dediniz? dört yüz elli dört bin hak sahipliği var, onlara vereceğiz. Peki o da kabul olsun. Ne kadarını teslim ettiniz? yüz elli beş binini teslim ettiniz. Yani altı yüz elli bini bir yılda verecektiniz. İki yılda yüz elli beş bini ancak verebildiniz. İnsan biraz sıkılmaz mı? Dış politika. Türk pasaportu elli üçüncü sırada. yüz on sekiz ülkeye vizesiz giremiyor vatandaşlarımız. Ama ne yapıyorlar? yüz on altı ülkeye girebiliyoruz diyorlar. Yani tersten propaganda yapıyorlar.
Neresiymiş girebildikleri? Bahamalar, Dominika, Ekvator, Fas, Gana, İran, Jamaika, Liberya, Moğolistan, Tuvalu, vallahi okuyamıyorum bile, Uruguay. Buralara Türk vatandaşları vizesiz girebiliyor diye övünüyorlar. Fazla söze hacet var mı arkadaşlar? Vallahi tarım çöktü, ben söyleyeyim size. Bu memlekette dün arkadaşım size rakamları verdi. Buğdayı, arpası, çeltiği olmak üzere tüm tahıllarda, mercimeği, fasulyesi, baklagili olmak üzere tüm baklagillerde, soyası, ayçiçeği olmak üzere mısırı, mısırı, pamuğu olmak üzere tüm yağ bitkilerinde Türkiye dışa bağımlı. Yılda altı milyar dolar dış ticaret açığı veriyorsunuz. Hala tarımda Avrupa birincisiyiz diye anlatabiliyorsunuz. Ticaret Bakanı hal yasasını değiştirdik, yaş meyve sebze ucuzladı diyor. Ya hal, acaba Ticaret Bakanı hiç pazara mı çıkmıyor, yoksa ne yiyor ne içiyor, yoksa hangi televizyon kanalını seyrediyor? İnsan bunları gerçekten merak ediyor. Sonra Ticaret Bakanı övünüyor, Tüketiciler Kanunu çıkartmış. Tüketiciler Kanunu'yla bir dünya tekeline hepimiz biliyoruz ki altmış yetmiş milyar dolar ticaret avantajı sağladınız. Dün Anayasa Mahkemesi'ne gittik, iptal ettireceğiz. Türkiye'nin aleyhine iş yaptırmayacağız size. Evet, milli savunma bir başka olgu alanı, milli savunma alanı. Olan her şeyle gurur duyarız. Açıkçası önceden söyleyeyim. Dünyada ilk onda bulunan firmalardan altısı Amerikalı, üçü İngiliz, biri Çin. Peki ilk beş yüzde kaç firmamız var? beş firma var. kırk ikinci Aselsan bin dokuz yüz yetmiş beşte, ellinci TUSAŞ bin dokuz yüz yetmiş sekizde, yetmiş birinci Roketsan bin dokuz yüz seksen sekizde, seksen dördüncü Makine Kimya Endüstrisi bin dokuz yüz ellide, doksan dördüncü Asfalt iki bin on sekizde kurulmuş. A K P'den evvel hayat yoktu demekten vazgeçin. Gerçeklerle yüzleşin. Arkadaşlar, son olarak da şunu söyleyeyim. iki bin on dokuzdan evvel dediniz ki şu belediyeleri silkeleme meselesiyle son vereyim konuşmalara. Su faturalarını teröristler getirecek, bunlara asla oy vermeyin dediniz. Gittik bütün belediyeleri kazandık. Bunun üzerine o gece Anadolu Ajansı'nın veri akışını durdurdunuz. T R T veri vermedi. Bir gecede gönül belediyeciliği kazandı diye bütün İstanbul'u doldu.
Tamamlayın. Sayın Günaydın, tamamlayın.
Sonra güneş doğunca gerçekler ortaya çıktı, kazandığımız belli oldu. Önce mazbatayı verdiniz, sonra mazbatayı iptal ettiniz. on üç bin oyla seçim mi kazanılır dediniz. Vatandaş anlamadı, Y S K anladı. Seçimi iptal etti. Sonra sekiz yüz bin farkı yediniz.
iki bin on dokuzdan iki bin yirmi dörde kadar Süleyman Soylu bütün güvenlik bürokrasisiyle atılması gerekebilecek her türlü iftirayı attı. sekiz yüz terörist çalışıyordu. Ne oldu? Ali Yerlikaya bulamadım o teröristleri. Bu iftira siyasetiyle nereye varılabilecek? Sonra iki bin yirmi dört seçimleri geldi. İstanbul'da otuz dokuz belediyenin yirmi altısını, Ankara'da yirmi beş belediyenin on altısını, İzmir'de yirmi belediyenin, otuz belediyenin on sekizini aldık. dört yüz on dört belediyeyi aldık. Şimdi söyleyeyim, bu silkeleme meselesi var ya, seçim yakın, vatandaş sizi iki bin yirmi dörtten daha fazla silkelemek için bekliyor. Haydi.
Değerli milletvekilleri, birleşime on dakika ara.